Çok kıymetli dostlarım, öncelikle hepinize selamlar olsun. 25 Mayıs piyasa analizi ve haftalık tarama listesini paylaşmak için sizlerleyim. Geçen haftaki haftalık tarama listesini X hesabım ve Instagram hesabım üzerinden paylaştım. X hesabım Yaman Altre İhsan hesabını takip ederek haftalık kar zarar durumunu inceleyebilirsiniz. Bu hafta vakit dar olduğu için bu şekilde bir video çekmeye karar verdim, hızlı olsun diye. Kısa bir endeks analizi yapalım. Özellikle orta ve uzun vadeli grafiğimizle ilgili bir analiz yapalım. Bunları paylaşabilirsem grafik üzerinde sizlere göstereceğim. Şimdi endeksin haftalıkta takip ettiğiniz, özellikle benim paylaşmış olduğum haftalık grafikte uzun vadeli, daha doğrusu orta ve uzun vadeli takip ettiğim bir trend vardı. Şu an kapanış 10.660, 10.676 seviyesinde bir kapanış var. Bu kapanışla beraber 10.582 orta ve uzun vadeli yakın destek. Altında 10.213'lük orta vadeli bir desteği var. Geçenlerde bu 9.868'i biliyorsunuz ki bu desteği hareketli stop loss yardımıyla yukarı çekerek 10.213 seviyesine getirdik. 10.213 seviyesindeki bu destek orta ve uzun vadede haftalık periyotta takip edeceğimiz önemli bir destek olacaktır. Özellikle bu desteğin kırılmasıyla beraber artık orta ve uzun vadeli güçlü bir desteğin kırılacağını söylemek istiyorum. <clears throat> Sizlere daha önceki haftalarda kullanmış olduğum indikatörün orta ve uzun vadeli indikatörün yorulduğunu söylemiştim. Bu hafta yine aynı noktadayım. Bir bozulma söz konusu yok. Endekste kısa bir düzeltme oldu. Yani geçen hafta itibariyle sıkıntılı bir süreç yaşasak da özellikle bankalara bir alış gelmesi ve daha sonrasında yan tahtalarda ciddi para çıkışıyla beraber endekste yaşadığımız sıkıntı biraz volatiliteyi artırdı. Şu an baktığımızda çok korkacak bir şey yok endeks adına ama hisse bazlı baktığımızda bazı hisselerde durum kötü. Hisse düzeltmeleri birazcık da endekse göre fazlalaşmaya başladı. Dikkat etmemiz gereken 10.213 desteği önemli bir rakam olacaktır. Yukarı yönlü hareketlerde rahatlamamız için 11.088 direncini kırmamız gerekiyor. 11.088 direnci üzerinde rahatız. Bu dirençle beraber 11.492 ve üzerinde 12.648 hedef dirençleri olacaktır. Zaten sistemde baktığımızda Ağustos ayı itibariyle 12.000 seviyeleri benim hedef rakamım. Çünkü üzerinde daha fazla gidecek bir yer söz konusu değil ama bu 11.492'de de bir düzeltme yapabilir.
O yüzden <clears throat> dikkatli olmak ve bu süreçte yakın destekleri özellikle aktif olarak çalıştırmak lazım. Stop loss özelliği çok önemli bir özelliktir. Burada destek altlarında özellikle hisse bazında analiz yaparak destek seviyesinin altına stop olmamız gerekiyor sevgili dostlar. Orta ve uzun vadede şu an ciddi bir sıkıntı olmasa da yorgunluk durumundayız. Özellikle 10.582 yakın destek ve bunun altında 10.213'lük orta ve uzun vadeli önemli desteğin kırılmasıyla beraber güç kaybetmeye devam ederiz. Yukarıda dediğim gibi 11.088 üzerindeki hareketler bizleri rahatlatır. Endeksi yukarı yönlü tetiklenmesine neden olur. Şu an için baktığımızda çok büyük sıkıntı gözükmese de endekste geçen hafta 11.088 en yüksek rakamı 10.630, 10.676 gördüğü en dip rakam olmuş. Kapanışta 10.676 olarak yapmışız. 10.633 gördüğü en düşük rakamda bar desteği olarak da alabiliriz. Gün içi trade edenlerin özellikle 10.633 desteğini yakından takip etmesi ve sonrasında 10.582 desteğini yakından takip etmesi gerekiyor. Orta ve uzun vadede özellikle gösterge olarak baktığımızda çok fazla bir problem gözükmese de dikkatli olmamız lazım. Hisse bazlı çok ciddi kayıplar söz konusu. Burada stop loss'un ne kadar önemli olduğunu geçen hafta bazı hisselerde gördük. Şimdi günlük olarak endeksi yorumlamak istiyorum. Günlük olarak baktığımızda özellikle yeni hafta içerisinde, yani geçen hafta 10.851 desteğinin altında kapanış 10.676 oldu. Günlük olarak baktığımızda pivot desteği 10.444 seviyesine tekabül etmekte. 10.444 seviyesinin altında pivot desteği kırılır. Bu seviyeyle beraber endeks güç kaybetmeye devam edecektir günlük olarak baktığımızda. Göstergelere baktığımızda para çıkışı söz konusu. Yani özellikle çarşamba, perşembe ve cuma günkü oluşan hacim barlarında bir para çıkışı söz konusu. Bununla beraber gösterge indikatörlerinde stokastik şu an negatif pozisyona geçmiş. Stokastik 80'in altında sıkıntı büyüyecektir. DA şu an için pozitif devam etmekte. MACD indikatörüne baktığımızda o da cuma günü kapanışıyla beraber negatif pozisyona geçmiş. MACD indikatörü ise şu an pozisyonunu taşımaya devam ediyor. Pivot desteği günlükte 10.444 desteği önemli destek olacaktır. Bu rakamı özellikle takip etmenizde fayda görüyorum. Şimdi 25 Mayıs piyasa analizini aktardım ve gelelim haftalık tarama listesine. 25 Mayıs haftalık tarama listesine 8 hisse çıktı. Sistemde güçlü al veren 8 hisse var. Bunların başında demir çelik sektörünün babası koca olan Ereğli Demir Çelik.
Kapanış 49.42 olduğunu görüyoruz. Hisse kapanışı pozitif yapmış. %1.85 pozitif kapatan bir hisse. Hisse de özellikle kapattığı nokta itibariyle zirve direnci 50.38 seviyesine yakın bir noktada kapatması olumlu olmuş. Yeni haftada 50.38'in üzerindeki hareketler hisseye pozitif değer katar. Yukarı yönlü hareketlerde yakın direnç 49.58 ve üzerinde 51.36'lık dirençler takip edilmesi gerekiyor. Geri çekilmelerde ise hissede 48.22'lik önemli desteği var. Yakın destek olarak takip etmemiz gerekiyor. 48.22 altında trend bozulacaktır. Burayı da stop loss olarak kullanabiliriz yeni haftada. Göstergelere baktığımızda para girişi kısmen var. Hissede yani aslında para girişi ve çıkışına baktığımızda eşit dağılan bir durum söz konusu, bir tablo söz konusu. Yeni haftada oluşacak hacim barları hissede hissenin kaderini belirleyecek daha doğrusu. Göstergelere baktığımızda şu an için pozitif olduğunu ifade edebilirim. Ereğli'de yeni hafta hisse için önemli bir hafta olacak. 25 Mayıs haftalık tarama listesinin bir diğer hissesi Alarko. Cuma günü %5'e yakın bir kar marjı sunmasına rağmen kapanış biraz kötü oldu. Kapanışa baktığımızda %1.26'lık bir artı kapanış söz konusu. Hisse fiyatı 120.60'dan kapattı. Yukarı yönlü hareketlerde özellikle 124.69 direnci hisse adına önemli bir direnç olacak. Bu direncin üzerinde yukarı yönlü tetikleme devam eder ve yukarı yönlü güç kazanacaktır trend. 124.69'un üzerine özellikle takip etmemiz gerekiyor. Destek olarak takip etmemiz gereken önemli bir seviye 117.29. Bu seviyenin altında gün içi trade yapanların dikkat etmesi gerekiyor. Stop olması gerekiyor sevgili dostlarım. Özellikle pivot desteği 115.63 olarak orta vadede takip edilebilir. Cuma günü özellikle blok bir para girişi söz konusu. Hissede blok bir para girişi tehlikelidir. Bunu her zaman söylüyorum. Tabana yayılarak artan hacimler daha önemli hisse için ve hisseye daha çok güç kattığını tecrübe ettiğim için ifade edebilirim. Blok bir para girişi var. Göstergeler de blok para girişiyle beraber pozitif kapatmış. Özellikle yeni haftada Alarko'da da destek seviyesinin altında dikkatli olmakta fayda görüyorum sevgili dostlarım. 25 Mayıs haftalık tarama listesinin bir diğer hissesi Alkim Kağıt, Alka yani. Kapanış gayet güzel. Aslında piyasaya göre çok ucuz kalmış. Yani teknik anlamda çok ucuz kalmış bir hisse. Alka kapanış 29.02. Yukarı yön hareketlerde 29.26'lık bir direnç var. 29.26 direncin üzerinde güç kazanmaya devam edecektir. Geri çekilmelerde ise pivot desteği 27.96 önemli takip edilmesi gereken rakam.
27.96 altında ise 27.96 desteğin altında hisse hafta içerisindeki stop loss seviyesine gelir. Buranın altında çok fazla inatçı olmamak gerekiyor. Orta ve uzun vadede takip edenler için destek noktası yine yakın 26.85 seviyesi orta ve uzun vade hissenin desteği olmuş. Hisseye baktığımız aslında tabana yayılarak Cuma günü itibariyle artan bir hacim ve göstergelerinde pozitif olduğunu görüyorum. Kapanış gayet güzel. Yeni haftada takip edeceğim hisselerden bir tanesi olacak Alka. 25 Mayıs haftalık tarama listesinde sistemde güçlü al veren hisselerden bir tanesi de GSD Holding. Kapanış 4.42. Yukarı yönlü hareketlerde direnci yakın noktada kapatmış. Yakın direnci 4.44 ve üzerinde 4.63'lük ikinci direnci söz konusu. Burayı kırmasıyla beraber 4.80 zirve direnci hedef olacaktır. Geri çekilmelerde gün içinde yeni haftada takip etmemiz gereken destek seviyesi 4.27 pivot desteği olarak takip edebiliriz. Hacim noktasına bakacak olursak özellikle Cuma günü itibariyle Tera Yatırım'ın ve Bankof Yatırım'ın blok alımlarıyla beraber güzel bir hacim oluşturmuş. Tabana yayılarak artan, ortalamanın üzerine atan bir hacim var. Bununla beraber de göstergelerin trend yönünü pozitif yönde etkilediğini ifade etmek istiyorum. GSD Holding'de yeni haftada haftalık tarama listemde olacak ve takip edeceğim hisselerden bir tanesi olacak GSD Holding. 25 Mayıs haftalık tarama listesinin bir diğer hissesi Akfen Yenilenebilir Enerji. Kapanış 27.24. Yukarıda pivot direnci 28.58 hisse için önemli olacaktır. 28.58 seviyesini kırmasıyla beraber yukarı yönlü güç kazanmaya devam eder hisse. Geri çekilmelerde özellikle 25.76'lık önemli bir desteği var. 25.76 desteğinin altında özellikle stop olmak ve hissede inatçı olmamak gerekiyor. Bu iki önemli rakam bir yere not alın. Bir yerde takip edeceğiniz iki önemli rakam olsun. Para girişine bakacak olursak yetersiz bir hacim var. Yani geçen hafta Perşembe ve Cuma hafif artan bir hacim görüyorum ama yetersiz. Yeni haftada para girişi hisse adına önemli olacak. Göstergeler de para girişinin yetersiz olmasıyla beraber kısmi pozitif olduğunu ifade etmek istiyorum. O yüzden yeni haftada Akfen Yenilenebilir Enerji'de para girişlerini ve direnç üzerindeki hareketleri takip edeceğim. Bahsetmiş olduğum rakamları yazarak hissedeki destek ve direnç noktalarını izleyebilirsiniz sevgili dostlarım.
25 Mayıs haftalık tarama listesinin bir diğer hissesi Cuma günü düşen trendi kırmış. Güzel bir kapanış yapmış fakat hacimsiz bir hisse. PSGO Pasifik Gayrimenkul Yatırım Ortaklığı kapanış 5.94. Yukarı yönlü hareketlerde özellikle yakın direnç 5.98 ve üzerinde 6.18'lik yakın dirençleri var. Geri çekilmelerde ise pivot desteği önemli olacak. Pivot desteği ise 5.85 olarak takip edilebilir. Cuma günkü artan hacim dikkat çekici. Göstergelerin şu an kısmi pozitif olduğunu söyleyebilirim. Yeni haftada para girişinin devam etmesiyle beraber şekillenecek hisselerden bir tanesi PSGYO değerli dostlarım. Ve haftalık tarama listesinde sistemin güçlü al verdiği hisselerden bir tanesi <clears throat> Bera Holding kapanış 20.10. Yukarı yönlü hareketlerde yakın direnç 20.64 ve zirve direnci 22.06 takip edilmesi gerekiyor. Hissede geri çekimlerde yakın destek noktası 19.72 ve ortalama desteği 19.10 önemli destek olacaktır. Özellikle 19.10 altında hissede ısrarcı olmamanız gerektiğini ifade etmek istiyorum. Çünkü bu seviyenin altında trend bozulur, zarar da büyüyebilir. O yüzden 19.10 altında pozisyonu kapatıp stop seviyesine geçmeniz önemli olacaktır. Bera'da para girişi gayet güzel. Uzun süredir yani özellikle 4 haftalık süreçte tabana yayılarak artan güzel bir hacim var. Bu hacimle beraber göstergelerin de pozitif olduğunu ifade etmek istiyorum. Özellikle hissede yeni bir kanal oluşturması için 22.76 zirve direncini kırması yeni bir kanal oluşturur ve sonrasında hisse farklı fiyatlara gidebilir değerli dostlarım. Ve 25 Mayıs haftalık tarama listesinin son hissesi Park Maden Elektrik. Kapanış 26.10. Yukarıda hedef direnç 27.30 olmuş. Takip etmemiz gereken önemli direnç seviyesi 27.30 olarak yazabilirsiniz. Geri çekilmelerde pivot desteği 25.12 önemli destek noktası olacak. Bu seviyenin altında hissede trendde bozulma olur ve güç kaybetmeye devam eder. Yukarıda ise 27.30 seviyesinin üzerinde güç kazanır ve daha önce test etmiş olduğu zirve hedefi 29.60 hedef direnç olacaktır. Hissede para girişi aslında baktığımızda hafta içerisinde çok fazla hareket olmasa da cuma günkü kapanışı hisse adına olumlu olmuş. Park Maden Elektrik'te blok bir hacim ve ortalamanın üzerine atan bir hacim görüyorum. Hacimle beraber göstergelerin de pozitif olduğunu ifade etmek istiyorum Park Maden Elektrik'te. Göstergelerin yeni haftada özellikle para girişiyle beraber devam etmesi ve direnç üzerinde olması hisse adına önemli olacaktır. Bahsetmiş olduğum rakamları yazarak ve not alarak takip etmeniz sizler adına önemli olacak. Yeni haftada bol kazançlı, bereketli haftalar diliyorum. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın.